Trainer from The Guardian. Question.
The Guardian gazetesinden Başkan Van
İngiltere Guardian gazetesi. Sayın Van Rompuy'a ve Sayın Erdoğan'a sormak istiyorum.
Mister Van Rompuy, you said that you had a discussion of events since November seventeenth.
on yedi Aralık'tan bu yana e, olan bitenle alakalı görüş alışverişinde bulunduğunuzu söylediniz ve Sayın Başbakan da şunu söyledi. Hükümeti devirme konusunda e, bir komplodur ve uluslararası bağlantısı vardır dedi Sayın Başbakan. Bu inancınızı destekleyecek kanıt var mı Sayın Erdoğan? Ee, ve Sayın Erdoğan bununla alakalı Sayın Van Rompuy'a herhangi bir kanıt sundu mu?
This week.
Sayın Erdoğan'a da şunu söylemek istiyorum. Anladığım kadarıyla e, Adalet Bakanı e, hakimler ve savcılar yapısının başına getiriliyor yeni e, düzenlemeyle.
Is this
Bu doğru mu?
First, on, on your question,
Öncelikle, önce yanıt vereyim.
the Prime Minister, the President of the Commission,
Sayın Başbakan, Sayın Komisyon Başkanı ve ben
is exactly the same we said in our internal talks.
hiçbir şekilde içeride ve dışarıda ayrı konuşmuyoruz.
Inside,
Yani içeride ne konuştuysak dışarıda da sizin önünüzde de bunları konuşuyoruz. Ve Sayın Başbakan duruma dair yaptığı analizleri bizle paylaştı. Biz de bu analizleri not ettik.
we are not
Yani biz tabii ki kendi analizimizi yapmak durumunda değiliz. Biz müzakere çerçevesi içerisinde şu sorumluluğa sahibiz. Avrupa Birliği'nin temel ilkeleri işliyor mu, işlemiyor mu? Özellikle de kanunlara saygı gösteriliyor mu, gösterilmiyor mu bu çerçevede?
laws
İşte bu nedenle biz görüşlerimizi ortaya koyduk. Varsa kaygılarımızı paylaştık ve
responsible for accession.
katılımdan sorumlu, genişlemeden sorumlu e, komiser de zaten Türkiye ile sürekli olarak e, irtibat halinde. Bunlar zaten yakından izleniyor ve neticede bu ilkelere ihlal varsa bunlar rapor haline getiriliyor ilerleme raporları içerisinde. Dolayısıyla siyasi durumla alakalı bizim bir analizimiz olamaz. Bu Türkiye'nin kendi meselesi, kendi analizini yapacak. Biz atılan adımlarla ve yasa paketleriyle ilgileniyoruz. Biz buna bakıyoruz ve bunlarla ilgili görüşlerimizi paylaşıyoruz.
Evet, benimle ilgili <clears throat> soruya gelince, eğer tercümede bir sıkıntı yoksa Tahkikat Bakanlığı gibi bir ifade kullanıldı. Böyle bir bakanlığın kurulması veya böyle bir bakanlık falan söz konusu değil. Zaten iletişimdeki sıkıntı ne yazık ki birçok dezenformasyonun kaynağı oluyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde veyahut da komisyonumuzda böyle bir görüşme yapılmamıştır. Böyle bir şey de kesinlikle yoktur.
En son haber nokta com.